Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün spontan bir canlı yayın yapalım dedim. Aslında konuşmak istediğim konu kendimizi önceliklendirmek. Bugünlerde çok fazla şöyle bir şeyle karşılaşıyorum. Diyorlar ki çiftler özellikle geliyor, işte bizim şöyle şöyle problemlerimiz var, işte eşimle böyle problemimiz var, işte erkek arkadaşımla ya da kız arkadaşımla böyle bir problemimiz var. Fakat partnerlerinin daha çok kendilerini iyileştirmesine odaklanmışlar. Yani sanki partnerleri kendilerini düzeltirse, partnerleri seans alırsa, partnerleri kendileriyle ilgili işte o davranışları bırakırsa hayatlarında her şey düzgün olacak. Aslında bu yanlış bir bakış açısı. Çünkü partnerinizin bundan haberi bile yok. Yani varsa bile çok önemsemiyor. Yani sizler kendiniz eğer bunu problem ediyorsanız sizin içinizde bir yerlerde aslında buna sebep olan, yani bu davranışları ya da bu sorunları kendinize çeken bir bilinçaltı kodu vardır. Sizin içinizde bu kod olmadığında zaten o davranışları, o insanları kendinize çekmeyeceksinizdir. Bu konuda benim aslında tavsiyem, eğer herhangi bir şeyden rahatsızsınız, herhangi bir şeyden şikayet ediyorsanız, partnerinizin seans almasına çalışmak yerine, yani onu ikna etmeye çalışmak yerine kendiniz, kendi üzerinizde çalışmanız çok daha etkin ve faydalı olacaktır. Çünkü bunlar hani hep diyoruz ya, karşımızdakinde bir şey değiştiremeyiz. Biz sadece ve sadece kendimizde bir şeyleri değiştirebiliriz. Hayat bizde bir şeyler değiştiğinde değişir. Çevremizde bir şeyler değiştiğinde değil. Yani şöyle düşünün, kendinizi güzel hissetmiyorsunuz ama güzellik yarışmasını kazanmışsınız ama hala kendinizi güzel hissetmiyorsunuz. Çevrenizdeki insanlar size ne kadar güzelsiniz deseler de siz hala kendinizi kötü hissetmeye devam edeceksiniz. Yani eğer sizin partneriniz de herhangi bir şekilde değişse, siz kendi içinizde, bilinçaltınızda bir şeyleri değiştirmediğiniz için partnerinizin size olan samimiyetini ya da değiştirmiş olsa da o davranışı kabul etmekte zorlanabilirsiniz. Değişim bizden başlıyor. Değişim bizimle devam ediyor. Biz değiştiğimizde aslında bizim dünyamız değişiyor.
Yani kısacası ez cümle, değişimin güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Değişimlere açık olmayı bilmek ister misiniz? His yüklemeleri yapalım bununla ilgili. Değişimler güvenlidir. Bu hissi bilmek ister misiniz? Değişime açık olmayı bilmek ister misiniz? Değişimin kendinizden başladığını bilmek ister misiniz? Siz değiştiğinizde dünyanızın daha güvenli değişeceğini bilmek ister misiniz? Hisler evet diyen herkese yüklenecektir. Bugün video yerine canlı spontan bir yayın açtım. Hepsi, hepsi gönlünüzce olsun, hayatınıza neşe katsın, huzur versin ve sevgiyle kalın. Daha uzun videolarda, daha uzun canlı yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın.